Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine örgü eğitim çalışmamızda yine çok kolay, çok güzel, iki sıradan oluşan fakat e, model kaydırmalı bir model olduğu için dört sırada bir kendini tekrar edecek olan harika, güzel bir örgü modeli yapacağız. İki şiş örgü modelimiz sevgili hanımlar, sizlerin çok beğeneceği, özellikle yaz aylarında çok kullanabileceğiniz, çok beğenerek, severek öreceğiniz çok da kolay, güzel bir örgü modeli. Evet sevgili hanımlar, hazırsanız bu güzel modelimize hemen başlayalım. Evet şöyle e, süper incinin, Nako süper incinin güzel bir ipini kullanacağım hanımlar. Orta incelikte bir ip, çok kalın değil, çok ince de değil, orta incelikte bir ip. Hemen şöyle bu güzel modelimizi üç buçuk milim şişlerimle hazırlayacağım arkadaşlar. Hazırsanız hemen modelimize geçelim. Modelimiz oldukça kolay ve çok basit bir model sevgili hanımlar. Sizler de severek yapacağınıza gönülden inanıyorum. Evet şöyle hemen şişimi aldım. Ben sizlere model anlatacak kadar ilmekleri atacağım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atın. Hemen şöyle dört ve dördün katlarında ilmeklerimi atıyorum. Bakın dört ilmek bir model. Tekrar bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve dört. Şu şekilde ipi kısa tuttuk. Biraz daha uzun tutalım. Evet arkadaşlar şöyle ilmeklerimizi attık. Bakın dört, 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 dört ve bir ilmek. dört ve dördün katlarında ilmekleri atıyoruz. Bir ilmek fazladan atıyoruz arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Bu model lastik e, seven bir model arkadaşlar. Lastik yapmazsanız kıvrılma yapabilir. E, istediğiniz dilediğiniz e, lastik modellerini yapabilirsiniz. Ben model anlatacağım için lastik yapmadan modelin ön yüzüne geçeceğim. Modelimizi ön yüzde kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi yeni başladığım için ördüm. Bir sıra ters örgü yaparaktan ön yüze geçeceğim. Benim bu e, hazırlık arkadaşlar. Ön yüzde modelimizi kuracağız. Şöyle bir sıra ters örgü yapıyorum. Modelime dahil değil arkadaşlar burası. Evet şöyle bir sıra ters örgümü yaptım. Hazırlık sıramızı yaptık. Şimdi ön yüzdeyiz ve modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar.
Modelimizin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ve iki ilmeğim var arkadaşlar burada. Şu ikinci ilmeğin hemen önündeki boşluktan bir ilmek alıyorum ve uzatıyorum bakın. Şişimin başını doluyorum. Bakın bir, iki. iki ilmeğimi de ördüm. Burada arkadaki iki ilmeği, bakın buradaki arkadaki iki ilmeğin içinden öndeki iki ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde. Tekrar bakın bir ve iki ilmek. İkinci ilmeğin hemen önündeki boşluktan girdim. Bir doladım. İlmekleri bir, iki tane de düz ördüm. Şimdi şu arkasındaki iki ilmeği alıyoruz. Öndeki iki ilmeği bu ilmeklerin içinden geçiriyoruz. Hemen tekrar bir, iki bakın. İkinci ilmeğin önünden girdim. Bir doladım. Bir, iki. İki ilmeğimi de ördüm. Hemen şu arkadaki iki ilmeğin içinden öndeki iki ilmeği geçiriyoruz. Evet, şöyle güzel bağlamalı güzel bir model hanımlar. Şöyle ikinci ilmeğin önünden girdim. Bu ilmeğin boyunu uzattım, doladım. İki düz ilmeğimi de örüyorum. Arkadaki şu iki ilmeği arkadaşlar alıyorum. Öndeki iki düz ilmeği içinden geçiriyorum. Tekrar ikinci ilmeğin önünden girdim, bir doladım. İki ilmeğimi örüyorum düz olarak. Bir, iki. Arkadaki iki ilmeğin içinden öndeki iki ilmeği geçiriyorum. Evet sevgili hanımlar, modelimizin birinci sırasını bu şekilde bakın yapıyoruz. Modelimiz hem kolay hem güzel hem de çok hızlı ilerleyen bir model sevgili hanımlar. İlerlemiş hali çok çok güzel. Evet, ikinci ilmeğin önünden geçtim, bir doladım. İki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi bakın arkadaki şu iki ilmeği alıyorum şöyle şişime, öndeki iki ilmeği içinden geçiriyorum. Hemen yine ikinci ilmeğin önünden battım, bir doladım, iki ilmeğimi örüyorum düz olarak. Arkadaki iki ilmeği alıyorum bu şekilde. Öndeki iki düz ilmeği içinden geçiriyorum. Hemen bir daha yapıyoruz. Uzattım. İkinci ilmeğin önünden girdim, doladım. İki düz ilmeğimi örüyorum. Arkadaki iki ilmeğin içinden öndeki iki ilmeğimi geçiriyorum. Burada son kez yapıyoruz arkadaşlar. Bakın iki ilmeğin önünden geçtim, doladım. İki ilmeğimi tek tek ördüm. Bu şekilde buradaki iki ilmeğimin içinden öndeki iki ilmeğimi geçiriyorum. Burada bakın iki ilmeğim kaldı. Birinci düzü ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Evet, bitişte bu şekilde yaptık. Şimdi modelin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Modelin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız.
Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Burada modelin ikinci sırasında tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekler ters. Evet, modelin ikinci sırasında da sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Modelimiz iki sırada bir e, bitiyor aslında arkadaşlar. Ama modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için ben sizlere modeli dört sırada anlatacağım. dört sırada bir model tekrarı yapacağız. Şimdi iki sıra modelin ikinci sırasını tamamladık. Modelimizi şimdi kaydırıyoruz arkadaşlar. Modelin üçüncü sırasındayız. Şimdi burada bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu iki ilmeğimizin hemen önünden batıyoruz ya arkadaşlar. Bu ilmekleri kaydıracağımız için bakın şu şekilde. Buradaki iki ilmeğin şöyle göstereyim. Buradaki iki ilmek ve buradaki iki ilmeğin şu ilmekleri ikisini bir alıyoruz şimdi. Burada bir düz yapacağız. Sonra bu iki ilmeği. Sonra bu iki ilmeği. Şimdi gösteriyorum. Kenar ilmeğim burada bir tane düz ilmek örüyorum bakın. Modelin üçüncü sırası. Bir düz ilmek ördüm bakın. Bir ilmek buradaki iki ilmekten, bir ilmek de buradaki iki ilmeğin birini alarak bakın bir, iki, ikinci ilmeğin önünden boşluktan battım. İlmeğimi uzattım. Bir doladım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Hemen bu iki ilmeğin içinden öndeki iki ilmeğimi geçirdim. Bakın. Tekrar bakın buradaki iki ilmeğin önünden ilmeğimi alıyorum. Şişimin başını dolayıp iki ilmeğimi örüyorum. Buradaki iki ilmeği, arkadaki iki ilmeği alıp öndeki iki ilmeği de içinden geçirdim. Tekrar yine bakın buradaki ilmeğin birisi ve buradaki iki ilmeğin birisini alıyorum. İkisini birliyoruz yani. Aradan battım, iki ilmeğin önünden bir doladım. Birinci düz, ikinci düzümü de ördüm. Bu arkadaki iki ilmeği alıp öndeki iki ilmeği içinden geçirdim. Evet hanımlar, modelimiz çok kolay. Modelin üçüncü sırasındayız. Bu şekilde iki ilmeğin önünden girdim, doladım. İki düz ilmeğimi ördüm. Yine burada iki ilmeğimi aldım. Öndeki iki ilmeği içinden geçirdim. Burada da aynı şekilde iki ilmeğin önünden girdim, doladım. İki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Arkasındaki ilmeği öndeki iki ilmeğin içinden geçirdik. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz hanımlar.
Evet, son olarak yapıyoruz. Bakın üç ilmeğim kaldı. iki ilmeğimi önünden girdim, doladım. iki düz ilmeğimizi de örüyoruz. Arkadaki iki ilmeği alarak bakın ikisini aldım. Öndeki iki ilmeği içinden geçirdim. Kenardaki ilmeğimi de tek, ter, tek ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimizin dördüncü ve son sırasındayız. Modelimizin arka yüzünde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, tüm ilmekleri modelin dördüncü sırasındayız. Ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, modelimiz bu kadar. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Gerçekten çok çok güzel bir model. Hem yazın hem kışın kullanılabilecek mevsimlik güzel bir örgü modeli sevgili hanımlar. Evet, şimdi bir model bu şekilde hanımlar. Modelimiz aslında iki sıradan oluşuyor. Fakat modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için dört sırada ben sizlere anlattım. Şimdi bu ilk modelimi nasıl kurduysam sevgili hanımlar, bundan sonraki modelimi de o şekilde devam edeceğiz, kuracağız. Şimdi ben sizlere şöyle e, bir model daha e, göstereyim diyeceğim ama videomuz çok uzar. İlk modeli nasıl kurmuştum burada göstereceğim. Sonra videonun başına dönerekten modelimizi sizler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğini aldım. Bakın. Şimdi ilk modelimi nasıl kurduysam burada o şekilde kuruyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki. Bakın şu iki tane ilmeğin ortasından giriyorum. Uzattım, doladım. İki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Birinci modelimi nasıl başladıysam bakın yeni modelimi de o şekilde başladım. Bu şekilde. Bakın bir ilmek buradan, bir ilmek diğer e, ikili ilmekten alıyoruz ve iki ilmeğin önünden batıp uzatıp doladık. İki ilmeği de örüyoruz düz olarak. Sonra buradaki iki ilmeği alıp iki ördüğümüz iki ilmeği içinden geçiriyoruz. Tekrar iki ilmeğin arasından girdim, doladım. İki düz ilmeğimizi örüyoruz.
Evet, kısacık anlatayım dedim hanımlar. Yine anlatıyorum. Evet, iki ilmeğin önünden girdim, doladım. İki düz ilmeğimi de ördüm. Şöyle ikisini de içinden geçirdim. Evet hanımlar, bakın modelimiz artık belli oldu. Şöyle. Gerçekten enfes güzellikte bir model. Evet, iki ilmeğimizin arasından giriyoruz, doluyoruz. İki düz ilmeğimizi ördük. Arkadaki iki ilmeğin içinden ördüğümüz iki düz ilmeği geçiriyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeğin önden girdim, doladım. İki düz. Buradaki iki ilmeğin içinden ördüğümüz iki ilmeği geçiriyoruz. Evet, bir sonraki modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar, bakın. Şimdi arka yüzden de tüm sıramızı ters olarak örüyoruz. Evet, arka yüzünden bakın tüm sıramı ters olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Modelimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. İkinci sırayı tamamladık. Şimdi ben sizlere bir model daha anlatmış oldum. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada ne yapıyoruz? Modelin üçüncü sırasında kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyoruz. Buradaki iki ilmeği bakın, bir ilmek bu modelden, bir ilmek bu modelden. İlmekler zaten ikili gruplar halinde arkadaşlar. İkili gruptaki ilmeklerin bir başın, baştaki ilmekleri bakın alıyoruz. Hemen iki ilmeğin önden girip bir doluyoruz. Bir, iki. İki ilmeğimizi içinden geçiriyoruz. Bakın hemen yine aynı şekilde bir doladım. İki düz ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde iki ilmeğin içinden geçirdim. Evet hanımlar, bakın bir sonraki sırası da bu şekilde olacak. Harika bir model oldu. Şimdi modelimizin ilerlemiş halinde ben sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın modeliniz ilerleyince böyle güzeller güzeli bir model ortaya çıkacak. Bakın şöyle bağlamalı, harika güzel bir model. File örgü modellerinden sevgili hanımlar, harika bir model. Bu modeli kesinlikle kaçırmayın diyorum hanımlar. Salaş örgüler yapmak istiyorsanız salaş örgülerde kullanabileceğiniz enfes güzellikte bir model. Bakın şahane bir örgü modeli sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz diyorum. Evet, bu şahane güzel örgü modelini siz de benimle birlikte inşallah yapmışsınızdır. Bakın.
Modelimizin arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzde ayrı bir güzel. Bakın modelimizin hemen arka yüzümüzde ayrı bir güzel. Modelimiz ön yüzden bu şekilde bağlamalı güzel bir örgü modeli. Şöyle. Evet sevgili hanımlar, inşallah beni buraya kadar izlemişsinizdir. Sizlerin e, beni izle, izlediklerinizi gördükçe, e, sizlerden gelen yorumları gördükçe çok memnun oluyorum. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu güzel modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup da yorum ve beğenilerinizle de kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Bir emoji olsun yorum bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Kanalıma bir beğeni bırakmadan çıkmayın diyorum. Hoşça kalın.